Canım, ciğerim, sevgili öğrencilerim. Ne haber? Nasılsınız? Umarım her şey yolunda gidiyordur. Ee, bugünkü videomu e, iftardan önce çekeyim dedim. Çünkü iftardan sonra bir eğitimim var. Ee, size bir sorum var yine. Ee, geçen videodaki gibi. Şimdi bir karar verdiniz ve vücut geliştirme yapmak istiyorsunuz. Geçtiniz YouTube'un karşısına ve sürekli vücut geliştirme videoları izliyorsunuz. İzliyorsunuz, açıyorsunuz, izliyorsunuz, açıyorsunuz, izliyorsunuz. Yaptığınız tek şey bu ama. Vücut geliştirme videoları izlemek. Vücudunuz gelişir mi? Sadece izleyerek. Gelişir mi? O zaman cevabı duyuyorum. Tabii ki gelişmez. O zaman arkadaşlar ee, karantinanın bilmem kaçıncı günündeyiz. kırk küsür günündeyiz. Hep izlemedesiniz, film izliyorsunuz, bir şeyler dinliyorsunuz, bir şeyler e, video izliyorsunuz, okuyorsunuz. Artık eylem zamanı. Artık bir şeyler yapma zamanı. Gelmedi mi? İşte bir önceki videoda aslında ben dedim ki size bir şeylerin e, notlarını alın, kendi üzerinizde çalışmalar yapın, e, inceleyin, not alın, tespit edin. Bütün bunları e, kağıt üzerine dökün, defter üzerinde e, somut hale getirin ki üzerinde bir şeyler çalışın. Aynı e, işte video izleyip e, kendini geliştirmeye çalışan, vücudunu geliştirmeye çalışan e, adam ne kadar size e, geldiyse aynı şekilde şu an e, siz de sadece izlemekle yetiniyorsanız, e, harekete geçmiyorsanız inanın bunun hiçbir faydası olmayacak. Bu süreci e, faydalı geçirmiş olmayacağız, saymayacağız kendimizi. E, bir de okuduğum bir kitapta şöyle bir e, şeye rastladım. Çok hoşuma gitti. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. E, Yazarlık Sınıfı diye bir kitap. E, o kitabı da aşağı yine açıklamalar kutusuna yazayım. O kitabı bulun ve okuyun arkadaşlar. Sınıf ortamını özleyenleriniz var. Biliyorum. Ee, öğretmenlerini özleyenleriniz var. Gerçekten o e, kitap içerisinde çok güzel bir sınıf ortamında yazarlık üzerine nasıl kendinizi geliştirebilirsiniz en basitinden başlayarak anlatıyor. Orada diyor ki iki çeşit insan var. Bir gerçekten hayatını yönetmek isteyen, ipleri eline alınan aktif insan ya da sadece izlemekte olan insan. Birinci insan ne yapıyor? Konuşuyor ve yazıyor. Bir şekilde kendini ifade ediyor. Bir şekilde kendiyle yüzleşiyor. Çünkü konuşmak da yazmak da insanın aslında kendi kendiyle yüzleşmesi.
Diğerleri de sadece izliyor ve dinliyor. O kadar. Hiçbir aktivitesi yok. Hiçbir katkısı yok. YouTube var önünüzde imkan. Açın bir kanal. Kendinizce kendinizi geliştirmek üzere. Yok benim kaç izleyicim olur. Yok, yok ben kaç tane like alırım. Siz kendi kendinize basın o like'ı. Başka hiç kimsenin like'ına da ihtiyacınız yok. İzlemesine de ihtiyacınız yok. Siz kendi kendinize onaylayın. Bu süreçte bunu tavsiye ediyorum size. Ee, kendimden de o şekilde örnek veriyorum. Ee, gerçekten kaç kişi beni izliyor, kaç kişi beğeniyor. Benim bu söylediklerimi kaç kişi yapıyor. İnanın bu benimle alakalı bir şey değil. Bu sizinle alakalı bir şey. Ben burada sadece e, size yardımcı olduğumu hissederek aslında kendime iyi geliyorum. Kendimi e, ifade ederek aslında konuşmuş ve aktif hale gelmiş hissediyorum kendimi. Ama siz bunları yapmazsanız orada kaybeden ben olmam, siz olursunuz. Bu biraz şeye benzedi. Ben dersimi anlatır çıkarım, maaşımı alırım. Siz ister yapın ister yapmayın. Öyle demek istemiyorum tabii ki. O çok klişe. Klişelerden kaçmaya çalışıyoruz mümkün olabildiğince. Böyle notumu aman e, mesajımı vermiş oldum. Notumu da <laughs> veremiyorum size not falan. E, bu da sizin karınız. Bir de bu bir şey daha söyleyecektim ya ben. Evet, e, öğrenci olmak, öğretmen olmak. Öğretmen bir şey öğretemez size. Aslında geleceğim son nokta bu. Öğretmen öğretemez. Öğrenci öğrenmek isterse öğrenir. Ve hiçbir öğrenci sadece dersi dinleyerek öğrenmez. Onun üzerine çaba sarf etmesi lazım, çalışması lazım. Ee, mesela yabancı dil de aynı şekilde. Yabancı dil öğrenmeniz e, gelsin işte on üç sene falan yabancı dil öğreniyoruz e, eğitim sürecimizde. İlkokuldan itibaren başladı. Ama yabancı dili gene öğrenemiyoruz. Çünkü sadece öğrenci gibi böyle öğrencilik o kadar rahat ki. Bekliyorsun. Biri öğretsin, öğretsin de öğretsin de öğretsin de öğretsin. Öğrenemedim deyip geçiyorsun. Hayır, burada aslında bizim eskimeyen dilimizde öğrencinin adı neydi? Talebe. Talep eden. Yani ilmi talep eden. Ee, öğrendiği, öğrenmek üzere geldiği e, sınıfta o, iş, o işi, o dersi gerçekten isteyen, talep eden. İşte o yüzden siz talep etmediğiniz sürece öğrenme süreci gerçekleşmiyor. Talep edin, talep edin, talep edin. Talebelerim. Görüşürüz.